Tuğra hello yap arkadaşlar annesi. Hello yap. Merhaba diyoruz. Evet. Tuğra'ya bugün yeni mini arabalar alındı. Tuğra çok mutlu değil mi annesi? Hı hı, çok mutluyuz. Evet, gösterelim mi neler aldığımızı? Hadi göster. Ne aldık bir bakalım. Gösterelim mi annesi tek tek? Hadi göster kameraya ne aldık? Bir tane cip almışız.
Gel.
Evet, çok güzel. Dur arkadaşlara gösterelim. Arkadaşlar da baksın nasıl bir şeymiş. Bir tane sarı Amerikan arabası mı oluyor bu?
Bu da.
Başka?
Bu ıved.
Oo, mavi bir tane araba almışız, süper. Bir dakika annesi, arkadaşlara da gösterelim.
Bu.
Evet, bu da cip.
Bu.
Bu neymiş? Polis mi arabası mı aldınız siz? Çok güzel bir tane cip daha var burada. Bu neymiş?
Bu de.
Bir dakika annem, bir bakalım, bir bakalım. Bunun ne olduğunu bilemedim. Değişik bir araba. Çok değişik, çizgili. Bakalım ona bakalım. Bu da cip. Bir sürü cip almışız. Bu neymiş annesi? Dur arkadaşlara da gösterelim. Ha, bu da cipmiş. Çok güzel. Açalım mı tek tek? Hadi açalım.